DÖ KAZİKİ Show'un beşinci yarışmacısı Enes'in Kazık Üzerine Kazık adlı bir e, hikayesi var. Efsane yani, üst üste double kazıklar silsilesi. Evet Enes'ciğim, bu kadar güzel kazık yemeği nasıl başardın diye soruyorum sana.
Tabii. Ee, şöyle, ben girişimciyim. Bizim girişimcilik grubumuz vardı. Sürekli proje yapıyorduk. Bir gün yine bir e, park sorununu çözmek için bir proje yaptık ve bu proje tuttu. Kullanıcılarımız vardı, yatırımcılarımız, işte bir şirketle iş ortaklığı yapacaktık. Ama ilk kazığı <laughs> bize pandemi attı. Pandemi nedeniyle şirketimiz e, çok iyi gitmedi ve dolayısıyla ben çok ilgilenmedim. Ardından bir gün yatırım alacağımız zaman şunu fark ettim. E, yatırıma alamazsınız dediler. Furkan çünkü bütün hisseleri o anlaşma yapacağı şirkete satmış.
Oo bak, iş kazığı. Birincisi iş kazığı. İkincisi dostluğunuz bitiyor.
Evet. Evet.
Sonra sen diğer ortağın Zeynep'le beraber.
Aynen Zeynep'le. Ee, bir proje daha geliştiriyoruz. Burada tabii biraz daha baş başa, dirsek dirseğe çalıştığımız için biraz daha yakınlaşıyoruz, sevgili oluyoruz. Aynı zamanda projeye de devam ediyoruz. Çok güzel bir proje oluyor bu sebeple. Ee, daha sonra ben şunu fark ediyorum. Zeynep beni e, Furkan'la, <laughs> o kazık yediğim kişiyle aldatıyor. Ben
Bak double kazık. Kazık üstüne kazık. Sonra
Sonra ben e, yani iş hırsından, aşkından dolayı profesyonelliğimi koruyup yine de Zeynep'le e, şahsi ilişkimi bitiriyorum ama işleri geliştiriyoruz. Her gün yüzüne bakıyorum. Çok zor bir şey. E, ardından şunu e, görüyorum. Furkan'ın işleri batıyor. Hayatımın o zaman en güzel dönemleri, intikam aldığım <laughs> dönemler diyorum. Ve bir gün yine e, şey e, bizim şirkette yine ben tatile çıktığım zaman, e, döndüğüm zaman e, muhasebeciler beni arıyor, diğer departmanlar arıyor. İşte e, yine Furkan'la işbirliği yaptığını, bazı hisselerimi Furkan'ın üzerine geçirildiğini, iş fikrinin ona anlatıldığını söylüyorlar ve bu işi de Zeynep ve Furkan yüzünden batırmış oluyorum. Hem işte hem aşkta hem kumarda, her şeyde kaybetmiş oluyorum.
muhteşem üçlü kazığı. Olağanüstü bir kazıktı. Peki bu kazıktan ne öğrendin?
Ben şunu gördüm. Aşk hayatı, sosyal hayat, bunlar iş dünyasıyla asla karıştırılmaması <laughs> lazım. İş dünyası çok profesyonel bir şey. Orada kalması lazım. Arkadaşlar, iş dünyasından, ofisten asla duygusal bir ilişki yaşamayın. Çok zarar veriyor.
Evet. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.